Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Denizli bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve çiğ köfte ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Yıldıray Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Uzun yıllardır gıda sektöründeyim ama çiğ köfte olarak e, çok uzun bir geçmişim yok. dört ay gibi kısa bir dönem içerisinde bu sektördeyim ama e, gıda sektöründe olduğum için sektör yabancısı değilim.
Röportajdan önce size sohbet ettik. Ekran başına da bunları taşımak istiyoruz efendim. Denizli'ye aslında çiğ köfteyi sevdiren sizsiniz diye biliniyorsunuz burada. Burada yaptığınız e, çeşitliliklerden bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz çiğ köfteyle? Sadece çiğ köfteyle neler yapabiliyorsunuz?
Çiğ köftede e, yenilik diyelim. Mesela e, bugün bir sushi çiğ köfte Denizli'de e, ilk ben bunu yaptım ve şu anda da e, gayet de güzel bir talep var. İşte e, sarma dediğimiz mesela cheddar peynirle yaptığımız farklı cevizli bir ürünümüz var mesela. Yani e, yenilikçi diyelim daha doğrusu. Yenilikçiliği inşallah daha da geliştireceğiz Denizli'de. Kısmet.
Denizli bölgesi ve ekran başındaki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteseler hangi internet sitelerinden ulaşabilirler?
Yemek sepetine ulaşabilirler. Ayrıca Instagram'dan ulaşabilirler, Facebook'tan ulaşabilirler. Aynı zamanda paket servisten ulaşabilirler. Google üzerinden sushi çiğ köfte Denizli yazdıkları takdirde ulaşabilirler. E, iletişim numaralarım zaten hepsinde bütün sosyal medyalarda e, sabittir. Yani bize ulaşmaları çok basit. Yeter ki ulaşmak istesinler.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmaları ile isminden sıkça söz edilmiş bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşçakalın.